Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle bir okuma maratonu çekeceğiz. Bir gecede yüz yetmiş beş sayfa okunur mu? Okunur bu arada. Akıcı kitaplarda okunur ama ben ilk kez Dostoyevski'den İnsancıkları okuyacağım ve ilk kez Dostoyevski okuyacağım. Bu yüzden nasıl bir kitap, akıcı mı hiç bilmiyorum ve o yüzden bir gecede okunur mu hiçbir fikrim yok. <laughs> Böyle bir kendi kendime bir challenge yapmış oldum gibi bir şey oldu. Ve bunu sizlerle paylaşmak <laughs> istedim. Saat şu anda akşam on buçuğa gelmek üzere. Bakalım ara ara sizlerle fikirlerimi paylaşacağım ve hangi saatte hangi sayfada olduğumu paylaşacağım. Bir aşk romanı olduğunu biliyorum. Bu arada bundan sonraki kısımlarda gözlüklü devam <laughs> edeceğim. Umarım çok yansımaz ve görüntü kalitesi çok kötü olmaz. Hiçbir fikrim yok. Dilerseniz aşk romanımıza başlayalım. ellinci sayfaya geldim. Saat şu an on bir. Bir şeyler atıştırıp geleceğim. Öyle devam edeceğiz. Güzel gidiyor şu an için hikaye. Aşık bir çiftimiz var ama tam olarak değişik bir hitap şekilleri olduğu için ilişkilerini tam anlayamadım. Şu anda kadının hikayesini okuyorum. Bakalım nasıl devam edecek. Mola işini biraz abartmışım. Yani <laughs> şu an saat on ikiye geliyor. Hmm. İşte bir şeyler izledim, yemek yedim falan derken birazcık zamanı şey etmişiz. Ama yani o okuruz herhalde, bakalım. Gece tuhaf ilerliyor. <laughs> Devam edelim.
Aa, bu herif kim?
Selahattin Paşa.
Allah'ım.
Ne?
Başka ne yaptın?
Video çekiyor.
Hani? Lan video.
<laughs> Evet, şu an saatimiz bir ee, ve ışık çok güzel <laughs> parlıyor gözlüğümden. Neyse. Annem geldiği için bir yarım saatlik mola vermiştim. altmışıncı sayfadayım ve devam ediyoruz. Of, çok değişik bir hikaye. Değişik iki insan. Ve birbirlerine hitap şekilleri çok tatlı ya. Tabii dönem gereği biraz o şekilde hitap ediyorlar ama çok hoşuma gitti. Korkunç. Şu an saat üçe geliyor ve bitti. Garip hissediyorum. Biraz kafamda toparladıktan sonra yorumunu yarın çekeceğim. Şimdilik hepinize iyi geceler. Ben yatacağım. Tekrardan merhaba. <laughs> Okuma maratonumuzu yorumuyla kapatacağım. İlk olarak Dostoyevski ile başlamak istiyorum. Kendisi bu kitabı yirmi üç yaşında yazmaya başlamış. Parası olmadığı için sıkıntılar çeken bir yazar o dönemde. Yazar değil tabii ki. Çeviriler yapıyormuş para kazanmak için. O para da geçinmeye yetmediği için kitap yazmaya karar vermiş. Ve böylece Dostoyevski'nin edebiyata giriş hikayesi başlamış olmuş. Bu kitap da kendisinin ilk kitabı ve bu kitabı ilk okuyan eleştirmenlerin dediğine göre yeni bir Gogol doğuyor dedikleri bir kitap. Ben çok sevdim. Dostoyevski'yi de çok sevdim, İnsancıkları da çok sevdim. İnsancıklar iki karakter üzerinden mektuplaşmalarıyla ilerliyor. Bu iki karakter Birisi Makar, kendisi yaşça büyük. Diğeri de Varvara, uzaktan akrabası. İkisi de aynı avluda farklı pencerelerde yaşayan, yani farklı odalarda yaşayan iki karakter. Ama asla yan yana gelmiyorlar. Toplum baskısı onları çok korkutuyor. Yani kısacası el alem ne der korkusuyla hiçbir zaman yan yana gelmiyorlar. Ama birbirlerine kitap alıp veriyorlar, para yardımında bulunuyorlar. Çünkü ikisi de çok yoksul. İkisi de toplum tarafından çok dışlanmış karakterler. Ve bu yüzden aslında birbirlerine duydukları sevginin yanında yardımlaşma var, merhamet var, acıma duygusu var. İkisi de büyük acılar çekiyor. İkisi de çok karamsarlar. Dönemin şartları, toplum şartları, toplumun sınıflaşması onları çok büyük acılar çekmesine sebep oluyor. Bu yüzden de o birbirlerine yazdıkları her mektupta bunu görebiliyorsunuz. Arada geçmişleriyle alakalı kısımlar vardı. Oralar, özellikle Varvara'nın kısmı beni çok üzmüştü. Ne yazık ki mutlu sonla bitmedi. Ben ikisinin de mutlu olmayı hak ettiğini <laughs> düşünüyorum herkes kadar. Ama ne yazık ki öyle olmadı. Okuması çok kolay bu arada. Benim gözümde çok büyüyordu. Çünkü işte Dostoyevski, aman dünya klasiği, aman Rus edebiyatı falan derken çok korkuyordum. Hiç öyle değil. Çevirisi mükemmel. Zaten bu Can Yayınlarından akıp gidiyor. Bu yüzden bir şans verilebileceğini düşünüyorum. Ben çok sevdim. Eğer okuduysanız sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Benimle paylaşmayı unutmayın. Video bu kadardı. Dilerim siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı ve çana basmayı unutmayın. Başka hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.